Herkese merhaba arkadaşlar. Ben eskiden videolarımda yapıştırmalı oyuncaklar yapıyordum kağıttan. Yine onlardan yaptım. Ama bu sefer kağıdı da ben yaptım. Deftere yapmadım. Şöyle bu içecek yeri. Bu kafe yeri. Pasta ve cupcake var. Burada da arkadaşlar dondurma yeri var. Şimdi arkadaşlar ilk öncelikle dondurmadan başlayarak size neyle olduklarını söylüyorum. Ama siz de yorumlara mesela şöyle dondurmanın külahına buraya 3 tane dondurma koyacağım. Buradan 3 tane dondurma seçin ve yorumlara yazın. Şimdi hemen söylüyorum aromalarını. Çilekli, kirazlı, karamelli, çikolatalı, limonlu, antep fıstıklı. 6 çeşit var arkadaşlar. Bunlardan 3-4 tane seçip dondurmanın üzerine ben ekleyeceğim shorts videoda. Şimdilik ben arkadaşlar normalde tüm çeşitlere bayılıyorum. Kiraz kesinlikle çok seviyorum. Çilek çok seviyorum ama dondurması çok şekerli geliyor. Limonlu dondurmaya da çok seviyorum. Şöyle. Antep fıstıklı ve karamelli arasında çok kaldım. Şu an bir tane sallıyorum. Antep fıstıklı. Benim dondurmam böyle oldu arkadaşlar. Sizin de kararınız böyle mi? Yorumlara yazın. Şimdi hemen kafemize bakalım. Evet arkadaşlar, burada 2 çeşit cupcake ve 3 çeşit pastamız var. Hemen göstereyim. Pastalardan bir orman meyveli ve çikolatalı, bir beyaz kekli unicorn desenli, bir de böyle arkadaşlar çoğu meyve var bunda da, karışık aromalı. Üçünden birini seçip yorumlara yazın. Ve arkadaşlar bu cupcake çilekli, bu da orman meyveli. Bundan da yine seçip ikisinden yorumlara yazın.
Şimdi içeceklere geçelim. Arkadaşlar içeceklerde bayağı bir çeşit var. Şu karışık meyveli. Bu limonata, bu portakal suyu, bu kokteyl meyveli, bu sütlü kahve, bu Fanta, bu kola. Bunu en son anlatacağım arkadaşlar. Bu kahve, bu bubble tea, bu ice tea, bu soda, bu gazoz, bu ayran, bu da su arkadaşlar. Burada çok seçenek olduğu için bunlardan 5 tane alabilirsiniz. Şimdi en sonuncuya geldik. Bunu söylememiştim. Hemen elime alayım söyleyeyim. Şöyle. Bunun içinde süt var arkadaşlar. Bu da arkadaşlar böyle içinde hem çikolata var hem kahve var. Bir sürü sütün içine konulacak şeyler var. Bunu bunun içine atıyorsunuz ve bombalı içecek oluyor. Hemen bakalım. Evet arkadaşlar. Böyle buraları siyahladı. Evet arkadaşlar, kahveye çok benziyor ama bunun içinde hem kahve hem çikolata, Nutella gibi şeyler var. Ayranı da arkadaşlar şuraya çok güzel desenledim. Güzel olduysa yorumlara yazın. Şimdi arkadaşlar içeceklerden hangisini daha çok beğendiyseniz yorumlara yazıyorsunuz. Kafemdeki pasta ve cupcake'lerden hangisini beğendiyseniz yorumlara yazıyorsunuz. Ve dondurmacıda en çok hangi dondurmaları beğendiyseniz yorumlara yazıyorsunuz. Ve arkadaşlar mesela cupcake'e eklememi istediğiniz bir şey var mı ya da dondurmacıma eklememi istediğiniz bir şey var mı? Onu da söyleyin. Yine kısa bir video olarak shorts ya da uzun videoda çekeceğim. Ve arkadaşlar içeceklerden de yine eklemek istediğiniz bir şey olursa farklı içeceklerden onları da söyleyin. Ben hemen yer olan yerlere onları çizeceğim ve yapacağım. Görüşürüz. Kanalıma like atıp abone olmayı unutmayın. Bu tarz yapıştırma videolarından gelmesini istiyorsanız kanalıma like atıp abone olmayı unutmayın.